Genç yönetmenler ödüllerini aldı. Okullar arası düzenlenen kısa film yarışmasının ödül töreni Güvercinada Meslek Lisesi Konferans Salonu'nda yapıldı. Bir izleyelim, ondan sonra yorumumuzu bir yapalım.
Değerler Adası kısa film yarışmasında dereceye giren öğrencilerimizin açıklanması, Değerler Adası kısa film yarışmasında her seviyede birinci olan filmlerin gösterimi, Değerler Adası kısa film yarışması ödül töreni kapanış. Dereceye giren ve heyecanla bekleyen öğrencilerimizi açıklıyorum. İlkokullar, birinci Reşat Nuri Güntekin İlkokulu, yönetmen Taha Kabak, filmin adı Davet. İkinci Cumhuriyet İlkokulu, yönetmen Nehir Yanar, filmin adı Minik Bir Umut. Üçüncü Mahmut Esat Bozkurt İlkokulu, yönetmen Yüksel Efe, filmin adı Şehidimin Son Örtüsü. Ortaokullar, birinci İmam Hatip Ortaokulu, yönetmen Furkan Yavuz, filmin adı Kazanmaya Hazırım. İkinci Pakize Kamil Çağlayan Ortaokulu, yönetmen Zeynep Karabulut, filmin adı Hayallerini Bize Bırakanlar. Üçüncü Nermin Metin Akar Ortaokulu, yönetmen Ezel Yücel, filmin adı Bugün Bayramdır. Liseler, birinci Özel Naci Akdoğan Anadolu Lisesi, yönetmen Begüm Kemikli, filmin adı Eskiden Böyle Paylaşırdık. İkinci Hasan Fatma Önal Anadolu Lisesi, yönetmen Mustafa Hakan Oktay, filmin adı Değer Mektup. Üçüncü Derici Mustafa Gürbüz Anadolu Lisesi, yönetmen İlker Coşkun, filmin adı Sen Yaparsın.
Sokak arası oyunlarda her ne kadar kimi zaman Tanju, kimi zaman Rıdvan olsam da daha o zamanlar yeşermeye başladı içimde yaşadığım şehrin takımının renkleri.
İlçe Milli Eğitim Müdürü çok güzel bir program hazırlamış. Ee, çok güzel bir organizasyon yapmış. Fakat e, bu işte de e, yanlışlıklar var. Neye yanlışlıklar var? Ada T V, bir tane Ada T V var. Şimdi komisyona bakıyorsun, seçici kurula bakıyorsun. Neye göre, hangi kritere göre birinci var, ikinci var, üçüncü var? E, altı tane müzik hocası, bir tane e, yönetmen var komisyonda. Şimdi müzik hocaları ne anlar kameradan? Ne anlar e, filmden? Şimdi verdikleri notlara bak. Verdikleri notlara göre birinci, ikinci, üçüncü. Yani tam bir fiyasko. Tamam, çocukları e, çok güzel teşvik etmişsiniz ama e, çok iyi de e, filmler var geride. Dolayısıyla bu işte hatır gönül olacaksa zaten böyle bir diziler olmasın. Böyle programlar da olmasın. Yani buradan e, ilçe başkanının ilçe e, şeyini kınıyorum. Milli Eğitim Müdürü'nü de kınıyorum. Bir iş yapacaksak adam gibi yapacağız. Onu kim düzenlemişse adam gibi yapacak. Yani o jürideki adamlara, jürideki kişiler bu işin bilir kişisi olacak. Şimdi Ada T V'yi çağırmayabilirsiniz. Biz yirmi yıldır kamerayı biliyoruz. Ama orada yönetmenlerin olması lazım. Kameramanların olması lazım. Yani orada e, torpil olmaması gerekiyor. Ve e, maalesef e, benim çocuğum, benim adamım, benim e, akrabam, hisim, hısım akrabayla bu işler olmaz. Orada bir emek harcanmıştır. Ona göre çocukların da e, bir takım e, geleceğini karartmamak lazım. Yani burada ilçe Milli Eğitim Müdürü e, hakikaten sınıfta kaldı. Bana göre sınıfta kaldı. Yani kim ne derse desin bana göre sınıfta kaldı. Çünkü oradaki seçici kurul, yedi kişilik seçici kurul bu işi bilmiyor. Müzik öğretmeninden ne işi var? O müzikle uğraşsın. Şimdi e, film seyrediyor, film yarışması. Müzik öğretmeni ne anlar filmden? Allah aşkına koymuşsunuz altı tane müzik öğretmeni oraya. Ondan sonra bütün öğretmenler birbirini tanıyor. Kazananlara bir bakın. E, kaybedenler de e, bir ruh sağlıkları bozuldu çocuklar.
Onun için komisyonda bir dahaki eğer seneye yaparlarsa mutlaka profesyonel insanları getirin. Yani yönetmense o yönetmen de profesyonel olsun. Yok dayısını, yönetmen bile dayısının kızı, bilmem hısım akrabasını getirmiş oraya. Yani isim de vermek istemiyorum. Yani bu e, bu e, eleştiriyi yapmak durumundayım. İsim de vermek istemiyorum. E, dışarıdan bilir kişiler gelecek komisyona ve kimsenin hakkı da yenmeyecek. Yazıktır, günahtır o çocuklara. Yani onlar da bir emek vermiştir. Onun için e, bu yaptıkları hizmet çok güzel. Görev de çok güzel ama final hiç yakışmamış. İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne hiç yakışmamış. E, dolayısıyla kendilerine bir çeki düzen versinler. Bir iş yapıyorsanız profesyonel insanları oraya getirin lütfen.